Şunu görüyoruz, enerji performans göstergesini tabii koyuyor. E, koyarken bazen e, karıştırıyor veya karıştırmıyor. E, enerji performans göstergesini ÖEK bazında belirliyor. E, bazıları da enerji kaynakları bazında belirliyor. Dolayısıyla hani bu iki yaklaşımın birbirlerine göre artı e, veya e, negatif tarafları var ama ideal bir yaklaşımdan bahsedersek kaynak üzerinden mi, yani enerji tipleri üzerinden mi, yoksa ÖEK üzerinden, yoksa ikisi de mi, nasıl değerlendirmek lazım?
Ee, aslında tabii ki idealine bakarsak e, işletme bazındaki enerji performans göstergelerini kaynak bazında, ama altındaki öğekler zaten kaynakları açarak oluşturduğumuz önemli enerji kullanıcıları.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla önemli enerji kullanıcıları bazında da performans göstergesi yaparak e, hem e, küçük e, sistemin en küçük yapı taşlarına kadar ulaşmış önemli enerji kullanıcılarının performansını ölçmüş oluyoruz.
Tabii. Tabii ki.
Hem de e, daha yukarıda da kaynak bazında zaten amaçlarımızı, hedeflerimizi de kaynak bazında kullanmamız, belirlememiz çok daha etkin bir sistem yaratıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Dolayısıyla amaçlarımızı bu doğrultuda hazırladığımız için performans göstergesini de aynı doğrultuda kaynak bazında hazırladığımızda bu performans göstergesiyle o amaca hizmet edip etmediğimizi kolaylıkla hesaplamış ve görmüş oluyoruz.